Mı ya? Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Lan açılsana artık. Konuş. Konuş artık. Konuşsana. Şimdi bugün kariyer oynayacağız. İnşallah çok kötü video olmaz. Ey. Konuş artık. Kariyerde 150 kadem biraz ilerlemeyi hep hedefliyorum. Ben oyunu yeniden başlatıp geliyorum. Bu yerde biraz ilerlemeyi hedefliyorum. İnşallah ilerleriz. Bir 5-6 yarış yaparız, bırakırız. Lan konuşsana. Aspa. Şimdi Shanghai'ye gireceğiz. DOĞU'NUN İNCİSİ. Ha. Öyle diyorsun. Tamam dayı. Şu tarafta düğün oluyor ama sorun olmaz inşallah. Özür dilerim de düğün oluyor da çok pardon. Açılınca ben devam edeceğim videoyu. Bu videoyu CapCut'tan düzenleyeceğim. Capcut. İnşallah kötü video olmaz. Bana açılsana. Ne oluyor oğlum? Bakım molası diyor. Oha, parama bakın. Oha. Yok olmuyor abi, yeniden başlattım. Bugünkü hedefimiz asfalt oynayayım dedik. Ama oyun izin vermiyor. Neyse, konuyu değiştirek artık. Ha, çal geldi. Heh, geldi sonunda ya oyun. Tamam abim, yarışı kazanacağız. Lan sus. Sadece sesi kısmak istiyorum. 2. Dayı size bir mantık sorusu soracağım. Sen gidiyorsun Lamborghini alıyorsun. Ben burada gidip Dodge Dart niye alıyorum? Yok yani o kadar yükselttim, bir tane Lanka Evolution X var. Üstüne bunu kullanmamı beleşe. Lan çekil onu. Hadi lan kenar. Çekil oğlum, ne yapıyorsunuz? Binanın amına koydunuz valla. <laughs> Öldü.
Bismillah. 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 Bas kaçtı. Ya sen kendini konuşsik diye hava mı atıyorsun? Ne yapıyorsun dayı? Sadece küçük bir laf attım sana. Allah Allah. Arkadaşlar ben taş kullanıyorum. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Küçük telefon kullanıcıları için daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani oyun da güzel. Sen ne yapmaya çalışıyorsun arkadaş? Sen beni geçecek misin? Sen beni geçeceksin. Allah Allah. Ha, finish. Baby. Sonunda. İlki bitti. Yes. 5 beleşe. 5 jeton. Başlangıçta niye yavaşladığımı söyleyeyim size. Üstteki nitro dolum dolsun. Ben şu kredileri alıp geleyim. Ve 53 geçiyor. Hızlıca diğer yarışa girmemiz lazım. Hadi dayı, tamam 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 tamam. Tamam tamam hadi. Rengi değiştirmeyeceğim. Kalsın. 2 dakika var ya içi. Ha, tek yarışı tamamlayacakmışız. O da zor. Abi ben suyu zamana karşı. Ve ilk kez zamana karşıyla oynuyorum. Çünkü diğer şeylerde, bölümlerde zamana karşı yoktu. Vardı da ben mi hatırlamıyorum bilmiyorum. 17 saniye içerisinde gitmemiz zamana karşı. İlk 2 saniye bölümünü geçtim. İkinci saniye bölümü. Üçüncü saniye bölümü. Ay bir dakika içerisinde diğer saniye bölümüne ulaşmam lazım. Bir şeye baktım. Tamam, devam edebiliriz. 55 geçiyor. Şurayı bir diğer saniye bölümüne geçelim. Tamam.
Ben mal mıyım? Yeni fark ettim. Hayır. Ya bir yerde çarpsaydık, saniye kaybetseydik ödülleri alıyorduk. Ben gittim ödülleri alamadım. Neyse bugünlük video bu kadar. Neyse hadi görüşürüz. Bir ses geldi de. Fark ettim ben. Aha! En sevmediğim şey. Aa, senkronize alıyor. Hey kasma şu an oyun. Yalvarırım kasma. Kasma. Yalvarırım kasma. Oyun seni severim kasma. Ay kasıyor abi. İnternet gidiyor. Yemin ederim internet gidiyor. Yemin ederim tam ediyorum internet gidiyor. Yemin ediyorum internet gidiyor. Abi yemin ediyorum internet gidiyor. Grafik kalitesi düşüyor. Hayır hayır düşündüğüm olmasın abi ya. Yarışı kazanacağım zaten. Hayır abi ya. Şansıma tüküreyim. Ha, düzeldi, internette sorun yok değil mi? Woohoo baby, kazandık. Yarışı kazan. Teşekkürler arkadaşım. Aa, bayrak ödülü varmış 2800. İyi. Hadi devam edelim. 9 dakikam var. 9 dakika içerisinde bu videoyu bitirsem daha iyi olacak. Şimdi değil gerizekalı. Oo, ne diyor? Bir saniye ben yapayım diye ilk başta göreyim. 9 dakika içerisinde videoyu yüklemem gerekiyor, üstüne daha CapCut'tan yapacağım. O yüzden 4 dakikamız var. Mecburen 55 olduğunda videoyu kapatmam lazım, özür dilerim. Bismillah. Hadi ya, hadi. Hadi. Bismillah. Drift atalım. Bir saniye. Birinci 360. İkinci 360. Araba kafayı yedi. Bir başka neyin kalmış? En yarışı kazanmamız gerekiyor. Ve şu an yedinciyiz. Şans. Altıncı. Hoş Tayfan. Taycan kafa. Ne yapayım? Ağzım dolandı. Ay dolandırmadım. Dolandırılmadım. Ağzım dolandı. <laughs> Abuzer, Abuzer kıllı bacı. Ve bit.
Teşekkür ederiz Dodge Dart'cığım. 26.000 kredi. İzleyip geliyorum. Ve 3 dakikamız var. Hızlıca izleyip geliyorum. Reklamım bitti. Şu valla reklamı okuttuktan sonra reklam bonusu neyse. Devam edelim. Tekrar yarış yapmak zorundayız. Yoksa sezonun sonuna geldiğimizde bir yarışı tekrar yapmamızı istedik. Biz 8000 kredi alalım abi. Tekrar deneyelim. Hadi bakalım. Yine Dodge Dart. Bu sefer rengini değiştirelim hadi. Boya mavi olsun. Kaydet. Başla. <sighs> Ekran kaydediciyi ben yukarıya alayım yoksa gene kaybederim. Gözüme takılır hep ya. Neyse kalsın öyle. Bismillah ya. Başladı lan. Durdurdum, hemen hızlıca geri açtım. Kullandığım telefon tekrar hatırlatayım, Redmi 12. Kendi ekran kaydedicisini kullanıyorum. Oğlum çizmiş. İçine. Ya ben niye onu salak gibi almadım ya? Salak gibi davrandım. Neyse. Yeşil. Şöyle biraz havalı hareketler yapalım diyecektik. Arabanın hızını düşürdük. Aferin bize. İnşallah bir sorun olmaz diyeceğim diye. Oha, araba 100 kilometreden aşağı düştü. Abi 6. olmayı Bismillah. Çok engel yok ettik. Hehehe. İnşallah bir tane bana vur. Çarpmaz ya da NPC gibi davranır. Ben bir duvara çarpmam. Ve ikinci olduk. Mecbur yeniden başlatacağız. Ben gene bir reklam izleyip geliyorum. Geldik ve ücretsize bastık. Ücretsiz.
İyi. Güzel. Şimdi konumuza geri dönelim. Bunu oynayacağız. Yine Dodge. Sorun yok değil mi? Yokmuş. Tamam. Devam. Ben başlayana kadar videoyu bekleteceğim. Şimdi bu 8100 krediyi alabiliriz şimdi. Ama bu sefer de yarış bittikten sonra alamayız bunu. O yarışı bitirsek şimdi, yani yarışı bitirsek şimdi bununla beraber yarış parası verecek. Aa kart, aa doğru, bugün şeyi kart paketi açmayı unutmuşum. Ana ben geliyorum. Gözümün önüne reklam soktu ve dostça camının kilidi açıldı. Al. Beleşe. Tüm ödülleri al. 1, 3000. Bir saniye, bir saniye. Şu ne dayısı? Ya senin ben vereceğin kartın ta... Reklamı izledim. Gel artık. Ve hesabımıza yüklendi. Tamamdır. Ama hangi cihazda oynadığınızı soruyorsanız.